Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? 1. Arkadaşım çok çok çalışkandı. Burada herhangi bir amaç sonuç yok. Eledim. 2. Onlara yetişmek için çok uğraş vermem gerekiyordu. Bakın. Amacı neymiş arkadaşlar? Uğraş vermesinin amacı neymiş? Onlara yetişebilmesiymiş, değil mi? Şöyle de diyebilirim buraya. Onlara yetişmek amacıyla çok uğraş vermem gerekiyordu. Dolayısıyla ikinci cümlenin amaç sonuç olduğu çok ortada. Bir tane yıldız koyalım. Üçü de kontrol ediyorum. A'yı elemiştik. Aklıma koydum ve bu işi kararlılıkla başarabileceğime inandım diyor. Burada herhangi bir amaç söz konusu değil. 4'e baktım. Sonuç benim istediğim gibi oldu. Burada da herhangi bir amaç söz konusu değil. Amaç sonuç cümlesi olan B şıkkıdır arkadaşlar. Cevabım Bursa. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Bakalım arkadaşlar. 1. Gazetecilerin dışarıdan pek sevimli görünmemesinin nedeni sanırım işimizin temelinde eleştirinin yatıyor olması. Burada arkadaşlar hiçbir koşul anlamı bulamadım, eledim. 2. Cümle insanoğlu doğası gereği eleştiriden pek hoşlanmaz. Eleştiriyi de eleştireni de hoşgörüyle karşılamaz. Burada da bir çıkarım var fakat koşul yok, eledim. 3. Eleştirinin tarih içindeki önemini de küçümsememeliyiz. Burada da bir koşul söz konusu değil. Geldim 4'e. Eleştiri olmasaydı uygarlık büyük ihtimalle bugünkü düzeyine ulaşamazdı. Burada arkadaşlar zaten sağ S ekini gördüm koşul anlamını kazanması için gerekli olan. Burada uygarlığın bugünkü düzeyine ulaşmasının koşulu neymiş? Eleştirinin olmasıymış. Dolayısıyla koşul anlamı dördüncü cümlede vardır diyebilirim. Cevabım Denizli'dir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? 1. Çok lezzetli ve şifalı olan kuzu göbeği mantarı birçok yerde yetişmektedir. Burada arkadaşlar neden sonuç yok, eledim. 2. Çam ormanlarında yol ve su kenarlarında sıkça görülür. Burada da hiçbir neden ve sonuç göremedim, eledim. 3. Bahar aylarında köylülerce toplanır. Kim tarafından toplandığını söylemiş fakat neden bildirmemiş. Bunu da eledim. 4. Bilinçsiz toplamalar sonucunda bu mantar türü yok olmak üzeredir. Şimdi yok olmak üzere olmasının nedeni neymiş? Bilinçsiz toplamalarmış, değil mi? Yani burada bir sebep sonuç, diğer adıyla neden sonuç vardır. Verilen sonuç, yani mantar türünün yok olmasının sebebi, nedeni söyleniyor cümlede. Bilinçsiz toplamalar sonucunda diyor. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır arkadaşlar.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Hemen inceleyelim. 1. Odayı havalandırmak için pencereyi açtı. Pencereyi açtı kısmı sonuç kısmı arkadaşlar. Pencereyi açmasındaki amacı neymiş? Odayı havalandırmakmış. Dolayısıyla bir de amaç sonuç ilişkisi var. Artı koydum. 2. Gece uyumadığı için uykusuz kaldı demiş. Uykusuz kaldı sonuç kısmıdır. Bunun nedeni neymiş? Gece uyumaması. Dolayısıyla bu neden sonuç cümlesidir. 2'yi eledim. 3. Su içmek için mutfağa yöneldi. Mutfağa yöneldi. Bu cümledeki sonuç kısmıdır. Amacı neymiş mutfağa yönelmesinde? Su içmekmiş. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi olduğunu gördüm 3. cümlenin de. Artı koydum buna. 4'e de bir bakalım. 4. Salıncaktan düştüğü için canı yandı. Canı acıdı. Canı acıdı burada sonuç kısmıdır. Bunun nedeni nedir canının acımasının? Salıncaktan düşmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla 4. cümlede neden sonuç cümlesidir. O zaman şöyle diyebilirim. 1 ve 3. cümleler amaç sonuç, 2 ve 4. cümleler neden sonuç cümlesidir. Benden amaç sonuç cümlelerini istiyor. Dolayısıyla cevabım 1 ve 3, yani Bursa şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangileri arasında neden sonuç ilişkisi vardır? Bakalım arkadaşlar cümlelere. 1. Birbirlerine delicesine aşık olan prens ve prenses dillere destan bir düğünle evlendiler. Burada arkadaşlar neden sonuç yok. Eledim. 2. Ancak aradan bir ay geçmeden aşkın yerini fırtına alır. Burada da neden sonuç yok. Eledim. Eşler sürekli kavga ederler. Şöyle bir dursun. Bunun üzerine prensin babası bir araştırmaya girer. Şimdi dördüncü cümlede bakıyorum. Prensesin babası bir araştırmaya girmiş. Bu bir sonuçtur. Bunun nedeni de üçüncü cümlede verilmiş. Neden? Çünkü eşler sürekli kavga ederler diyor. Demek ki üçüncü cümle neden, dördüncü cümle sonuç. O zaman üçüncü ve dördüncü cümle arasında neden sonuç ilişkisi vardır diyebilirim. Cevabım Denizli. Bu metne göre yazarın fuarları sevmesinin başlıca nedenleri numaralanmış cümlelerin hangilerinde dile getirilmiştir? İnceleyelim. Birden başlıyoruz. Kitap fuarlarını oldum olası severim. Burada bir neden söz konusu değil. Dolayısıyla bir olanları eleyebilirim. Çünkü fuarlar insana coşku veren yerlerdir. Bakın, sevmesinin birinci sebebini söyledi. İnsanlara coşku veren yerler olduğu için seviyorum dedi. İki cevapların arasında olacak.
3. Buralarda uzun yıllardan beri göremediğimiz, hatırını soramadığınız dostlarınızı hatta yazarsanız okurlarınızı görürsünüz. Bakın, fuarları sevmesinin bir nedeninden daha bahsetti 3'te. Dolayısıyla 3 de cevapların arasında olacakmış. 4. Yayıncılar ve pazarlamacılar açısından da önemi anlatılamayacak kadar büyüktür fuarların. Burada hiç herhangi bir sebebi ileri sürmemiş. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü cümlede yazarın fuarları sevmesinin başlıca nedenlerini dile getirmiştir. Şıklara baktığımda C şıkkı benim cevabım olarak ortaya çıkmaktadır. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? İnceleyelim cümlelerimizi. A şıkkı, uçağı kaçırdığımız için karayoluyla geldik. Burada arkadaşlar neden sonuç ilgisi var. Karayoluyla gelmelerinin nedeni uçağı kaçırmalarıymış. Eledim. Amaç sonuç yok. B. Hastalandığım için iğne vurduruyorum. Burada da arkadaşlar iğne vurdurmasının nedeni var. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi var. C. Başıma güneş geçtiği için burnum kanadı. Burnunun kanamasının nedeni var burada arkadaşlar. Başına güneş geçmesi. Dolayısıyla C'de de amaç sonuç yok. Neden sonuç var? D'ye bakıyorum. Bahçedeki ağaçların hepsini kereste yapmak için kesmişler. Neden kesmişler arkadaşlar bahçedeki ağaçların hepsini? Amaçları neymiş keserken? Amaçları kereste yapmakmış hepsini. Dolayısıyla D şıkkında amaç sonuç cümlesi söz konusudur. Cevabım Denizli'dir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi gerekçe bildirmektedir? Bakalım. 1. Yağmur kesilince dışarı çıkabiliriz sanıyorduk. Burada bir gerekçe söz konusu değil. Eledim. 2. Yağmur dinince de izin alamadık annemden. Burada da gerekçe söz konusu değil. Eledim. 3. Her yerin çamur olması üstümüzü kirletirdi anneme göre. Bir dursun şöyle. Zorunlu olarak evde kendimize bir oyun kurduk. Şimdi zorunlu olarak evde kendilerine oyun kurmalarının gerekçesi neymiş? Nedeni neymiş? Arkadaşlar 3. cümlede belirtilen her yerin çamur olması üstümüzü kirletirdi anneme göre. Yani 3. cümlede bir gerekçe bildirilmektedir. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? 1. Mutlu olmak istiyorsan önce kendine değer vermelisin. Şimdi burada mutlu olmasının koşulu neymiş arkadaşlar? Kendine değer vermesi. Dolayısıyla birinci cümlede koşul anlamı var diyebilirim. Bir cevaplarımın arasında dursun. Diğerlerine de bakalım. 2. Hayatım boyunca iyilik yapmaya çalışacağım. Burada bir hedeften söz edilebilir fakat koşuldan söz edilemez. 2'yi eledim. 3. Kötü insanlar ancak kendilerine zarar veriyorlar. Burada da bir çıkarım var arkadaşlar. Fakat Bir koşul söz konusu değil. 3'ü de eledim. 4. Arkadaşlarımızla her güne bir iyilik kampanyası başlattık. Burada da bir durumu bana ifade etmiş. Dolayısıyla bir koşul söz konusu değil. Koşul olan cümle sadece A şıkkıdır arkadaşlar. Yani birinci cümle, cevap Adana. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç anlamı vardır? Hemen bakalım. 1. Hızlı adımlarla bahçeye doğru yürüyen Zehra Hanım'ı takip etti. Hiçbir amaç yok. Dolayısıyla 1 gitti. 2. Bahçenin ortasına geldiklerinde yolun kenarında daha önce görmediği saksılar dikkatini çekti. Fakat amaç yok. 2'yi de eledim. 3. Onlardan birini almak için eğildi. Bakın burada bir amaç söz konusu arkadaşlar. Eğilmesinin amacı neymiş? Onlardan birini almakmış. Şu şekilde de okuyabiliyorum ayrıca. Onlardan birini almak amacıyla eğildi. Dolayısıyla üçüncü cümle benim amaç cümlenmiş. Amaç anlamı içeren cümlenmiş. 4'e baktım. Bu saksının içinde 2 adet gül fidanı vardı. Burada da herhangi bir amaç yok. Amaç anlamı olan cümle üçüncü cümledir. Yani C şıkkıdır arkadaşlar cevabımız. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır diyor. Bakalım. 1. Olayın açıklaması çok basitti. Burada herhangi bir koşuldan söz etmiyor. Dolayısıyla A'yı eledim. B. Biraz dikkatli bakılırsa her şey aydınlanabiliyordu demiş. Burada arkadaşlar her şeyin aydınlanabilmesinin bir koşulu söz konusuymuş. Neymiş bu koşul? Biraz dikkatli bakılmasıymış. Buradaki SSA koşul eki de zaten benim koşul şart eki benim ipucum olabilir. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Dolayısıyla ikinci cümlede koşul anlamı vardır diyebilirim. 3'e baktım. Ayna açık kalan pencerenin çarpması sonucu kırılmıştı. Burada neden sonuç var? Aynanın kırılmasının nedenini vermiş bana. Koşul ilgisi yok. Dolayısıyla eledim. Geldim 4'e. Bu durumda hırsız fikrini düşünmeye gerek yoktu. Burada da herhangi bir koşuldan söz edilemez. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Hemen inceleyelim. 1. Evin hanımı ne yapacağını bilmiyordu. Herhangi bir neden sonuç söz konusu değil. 1'i eledim. 2. Omuzları dümdüz durduğundan belinde herhangi bir bükülme görülmüyordu. Bakın, belinde herhangi bir bükülme görülmemesinin nedeni neymiş? Omuzlarının dümdüz durmasıymış. Yani neden sonuç cümlesi ikinci cümlemdir diyebilirim. Neden ve sonuç bir arada ikinci cümlede verilmiştir. 3 ve 4'e de bakalım. 3. Onu mavi önlüğüyle görseniz hizmetçi sanabilirdiniz. Burada hiçbir neden sonuç yok. Eledim. 4. Bir süre sonra bu izleniminiz yavaş yavaş değişir. Burada da neden sonuç söz konusu değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım B şıkkıymış.